Görevimiz Ali Efe'den geliyor. Abi Shelly ile tek hesaplaşma oyna, birinci olamazsan gizemli kostüm al demiş. Hadi deneyelim. Aha ne yapıyorsun sen? Hop aldık bunu, güzel oldu. Birinci olmam gerekiyor, o yüzden hata yapamam. Aşağıda bir tane daha Shelly var. Hmm, yukarıda da Cordelius varmış. O adamın direkt yüzüne ulti yapıştırmam gerekecek benim. Aha orada birilerini daha gördüm, bir dakika. O adamı şöyle bir elemem lazım benim. Aynen öyle bir eleyelim onu. Onun yükünü de alalım. Güzel oldu bu. Şu sol üstümde Edgar var muhtemelen. Ama beni böyle dürtersen olmaz. Ben ultiyle gelirim sana bu arada. O adam benim yüzüm ulti fırlatacak mı acaba ya? Merak ediyorum. Olabildiğince uzak duralım da etkilenmeyelim. Edgar da var orada. Alan artık çok daraldı. Bakalım neler. Edgar gir oraya aynen. Herkes şu anda birbirine giriyor. Şöyle bir hareket yapacağım. Allah bu çok kötü oldu ya. Vallahi adam tam gidecek zamanı buldu. O adam şuraya mı gitti acaba? Şuraya. Aa burada kimse yok derken varmış. Pardon. üç kişi kaldık. Şöyle ben zorlayacağım şurayı. Ee, neredesiniz arkadaşlar gerçekten? Şöyle şöyle. Allah ben öleceğim mi? Şop şöyle. Şöyle bir tane daha ultimi attım. Vallahi birinci oldum. İşte bu.